Ve bugün Roblox oynuyoruz. Kendi başlangıcımı buldum. Herkese yeni bir dünyalardan başlıyoruz. Birinci olarak tabii ki de ne oynuyor? Ne oynuyor? Ne oynuyoruz? Tamam. Oha. Arda arda 3 tane. Bak bu 3, şunlar 3, bunlar da 3. Şimdi bir yere teleportlanabilirim. Yani başka odaya. Ay burnum çok çekiyor. Squid Game oynayacağız. Evet. Ben yeni bir dünya. Arkadaş. Ah, durun. Heh. Kero Türk diyor bak. Kero Türk de diyor. Abone olun yeni bir dünyaya. İşte. Abone olun diyor. Siz ne yapıyorsunuz? Abone olmuyorsunuz. Kanka. Ah. On çok çökerek başlıyor. Şunu. Abici. Abi be ördeği unutturmuşum. Ne? Adam şaşırttı. Benim suçum değil. Kardeşim bak buradan böyle diyor. Buradan böyle kardeşim. Peygamberimizin emriyle. Ne biçim Squid Game lan bu? Hı. Bakın bir adım atacağım. Ulan adapsız. Bu kadar bir şey mi bilmiyorum. Ne? Aga be adamın esselamı okundu. Onlar ulaşacak 6000 şey. Hadi be gelin. Kendinizi risk atmayın. Aga be! Nasıl? Kendimi feda ettim arkadaşlarım için. Çok üzücü bir hikaye. Ama yeni arkadaşlar edindim. Çok zeki bir arkadaşlar.
Galiba benim arkadaşlar bunlar. Dur be, şuradakiler de olabilir. Olabilir belki. Abi kaç kişi birikmiş? Tamam hadi. Hadi be. Hadi be koçum. Hadi be koçum. Hadi be. Kaç kişiyiz burada? Yo ne demek ya? Biliyorum zaten. Sen. Ben neden kanka? Hı? Ben arkadaşlar için kendimi orada feda ettim. Çok üzücü bir hikaye. Arkadaşlar bu Squid Game bölümünün yeni bölümleri gelecek. Hayır. Artık kimseye güvenmeyeceğim. Her şey daha güzel bakacağım. Gel buradan böyleydi. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Hayır. Evet, şöyle, şöyle. Şunu da şöyle. Abi bundan sonra nereye gidiyorduk? Ha, bizim set orada. Bizim set orada takıldı. Atılmayan bir dık. Ne? Atlamayan bir dik. Kayıştım. Ne alaka? Oyun çok çöktüğü için birazcık zor. Yani buruk. Abi kaç kişi biriktik? Yılan gibi biriktik ya. Grubu aldım. Bak az kalsın düşecektim. Hadi. Nasıl bir oraya basan 1 milyon TL. 1 milyon, 1 milyon. Kimseye güvenmeyeceğim bakın. İnanın. Düşersem benim adım eşek. Be. Hadi be. Açsana lan. Hadi gidin be. Arkadaşlar ikinci bölümü bugün gelecek. Tamam başlayabiliriz. Gülücük atma bak, gülücük attı. Maymun tipli. Arkadaşlar kendime Orhun için veda. Aga be. Arkadaşlar için kendimi veda etmek büyük bir şey. Gözlerimi kapatacağım bak.
Bak düştüm be. Arkadaşlar, burada videomuz bitiyor. İkinci bölümü beklemeyin. Direkt gelecek. Yani bugünlük bir 5 bölüm olur Squid Game. Diğer Roblox videoları da gelecek. Melon Playground, sonra Roblox Brawl Stars. Yani buradan herkese yeni bir dünyalar için güzeller bir güzel kalpler.